Bazı insanlar sesini yükseltmeden seni paramparça edebilir. Hafif bir istek, anlamlı bir bakış, sevgi kisvesi altında bir talep yeterlidir. Ve işte yine kendini bir kez daha feda ediyorsun. Huzur böylece yok olur. Gürültüyle değil. Ama zararsız görünen küçük tavizlerle. İnceltmek için tamam dersin. Uyum sağlarsınız, teslim olursunuz, tükenirsiniz ve farkına bile varmazsınız. Ancak bir zaman gelir ki vücudunuz uyarılar vermeye başlar. Zihin kilitlenir. Kalp ağırlaşır. Ve tüm bunlar, bazı insanlar sizden asla istememeleri gereken şeyler istedikleri için olur. Ve siz, sadakat veya suçluluk duygusuyla kabul edersiniz. İnsan ruhunun derinliklerini ortaya çıkaran usta Carl Jung, kimse ışık figürlerini hayal ederek aydınlanmaz, ancak karanlığı bilinçlendirerek aydınlanır derdi. Ve mesele de budur. Sessizlik içinde sizden ne istendiğini fark etmek. Sözde uyum adına sizi hasta eden şeyi gün ışığına çıkarmak. Bu videoda, sizi kendinizden uzaklaştıran 5 istekten bahsedeceğiz. Enerjinizi, özgürlüğünüzü ve dengenizi boşaltan 5 talep şekli. Çünkü siz, kimsenin eksikliğini gidermek için doğmadınız. Ve bazı şeyler, kabul ettiğinizde çok pahalıya mal olur. Hafif görünen istekler vardır ama sizi içten içe kırarlar. Bunu hiç hissettiniz mi? Biri size yaklaşır. Gözlerine ulaşmayan bir gülümsemeyle. Ve size basit görünen bir şey ister. Ama bütün dünyanın ağırlığını taşır. Aniden, sanki gökyüzünü tutmak sizin sorumluluğunuzmuş gibi hissedersiniz. Böylece gökyüzü diğerinin omuzlarına çökmez. Ve siz, cömert kalbinizle, evet dersiniz. Çünkü, nasıl reddedebilirsiniz ki? Bu kadar kırılgan, bu kadar muhtaç görünen birine nasıl hayır diyebilirsiniz? Ama sonra, yavaşça, neredeyse farkına varmadan, hissetmeye başlarsınız. Ağırlığı. Başkasının omuzlarından almaya çalıştığınız o ağırlık, şimdi tamamen sizin omuzlarınızda. Ve sonra netlik gelir. Bazı istekler yerine getirilmek için değildir. Sorgulanmak içindir. Carl Jung, bilinçli olarak yüzleşmediğimiz şeyler kader olarak ortaya çıkar diye uyarmıştı. Ve belki de sizin cömertlik dediğiniz şey, sadece sessizce tekrarlanan bir döngüdür. Çünkü düşünmeden verilen her evet sizin bir parçanızın gitmesidir.
Huzurunuzun bir parçası yok olur. Yeni bir sessizliğe girersiniz. Ama bu rahatlamanın sessizliği değildir. Vücudun bakım isteyen sessizliğidir. İşte o zaman anlarsınız. Hayır demek de bir sevgi eylemidir. Dünyayı sırtınızda taşımak için gelmediniz. Ne de tüm hikayelerin kahramanı olmak için. Bazen en büyük cesaret eylemi kabul etmektir. Sizin de sınırlarınız olduğunu. Sizin de bakıma ihtiyacınız var. Siz de dinlenmeyi hak ediyorsunuz. Ve bunu kabul ettiğinizde gerçek huzura ulaşırsınız. İçinizden gelen huzura. Kimsenin sizden alamayacağı huzura. Ama her şeyi hızlandıran ve sizi kendinizi unutturan bir şey var. Başkalarının aceleciliği. Buna şimdi ihtiyacım var. Bu cümleyi kim duymamıştır ki? Sert bir ses tonuyla, gergin bir bakışla gelir. Şüpheye yer bırakmayan, gecikmeye izin vermeyen bir bakışla gelir. Ve bir kez daha koşarsınız. Aslında sizin bile olmayan bir talebi karşılamaya çalışırsınız. Başkasının aciliyeti sizin aciliyetiniz olur. Onların telaşı sizin telaşınız olur. Ama sonra durursunuz. Geriye bakarsınız. Ve fark edersiniz, acil görünen birçok şey asla acil değildi. Sadece düzensizlikti. Sadece sınırsızlıktı. Sadece sana yük bindirmek için başka bir yoldu. Carl Jung, insanlar, kendi ruhlarıyla yüzleşmekten kaçınmak için ne kadar saçma olursa olsun her şeyi yaparlar derdi. Ve belki de onların aciliyeti hiçbir zaman seninle ilgili değildi. Sadece bir kaçıştı. Sorumluluktan, kendi boşluklarından, bakmak istemedikleri gerçeklerden. Kaç kez zamanını, huzurunu, sadece duygusal baskıdan ibaret olan istekler için feda ettin? Ve farkına vardığında doğru soruyu sormaya başlıyorsun. Benim için gerçekten acil olan şey nedir? Hayatın sadece koşmaktan ibaret olmadığını anlıyorsun. Hayat aynı zamanda duraklamaktan, sessizlikten, nefes almaktan da ibarettir. Ve bu sakin anlarda neyin önemli olduğunu keşfedersin. Başkalarının aciliyeti senin aciliyetin olmak zorunda değildir. Kendi ritminizi takip etme hakkınız var.
Başkalarının endişelerine kapılmama hakkınız var. Zamanınızı seçme hakkınız var. Farkındalıkla, bilinçle. Çünkü hayat bir koşu değildir. Hayat bir deneyimdir. Ve sadece bilinçle, kimsenin sizden alamayacağı huzuru bulabilirsiniz. Ama bazen sizi yoran, başkalarının telaşı değildir, farkında olmadan vazgeçtiğiniz şeylerdir. Bunun için vazgeçebilir misin? Soru masum görünebilir ama içinde sessiz bir zehir barındırır. Çünkü her vazgeçtiğinizde, bir hayal, bir arzu, bir dinlenme anı, kendinizden bir parça feda ediyorsunuz. Ve zamanla, bu parçalar birikir, doldurulması imkansız gibi görünen bir boşluk oluşturur. Kendinizi şöyle düşünürken bulursunuz. Neden hep ben? Neden hep ben vazgeçiyorum? Neden hep ben boyun eğiyorum? Ve cevap geldiğinde, acı verici. Çünkü sen izin veriyorsun. Çünkü sen, cömert kalbinle, dünyayı kurtarabileceğini düşünüyorsun. Ama dünyanın senin tarafından kurtarılmasına gerek yok. Dünyanın sana ihtiyacı var. Tam, bütün, eksik parçaları olmayan sana. Carl Jung'un sözleriyle, ailenin en büyük trajedisi, bireyin fedakarlığıdır. Ve barış adına kendinizi her feda ettiğinizde tam da bunu yapıyorsunuz. Asla size ait olmayan bir barış. Ve böylece anlamaya başlıyorsunuz. Fedakarlık bir sevgi eylemi değil, bir çaresizlik eylemidir. Kabul görmek, sevilmek, tanınmak ihtiyacından doğan bir eylemdir. Ama gerçek kabul, gerçek sevgi, gerçek tanınma ancak kendin olduğunda gelebilir. Özünden vazgeçmediğinde, huzurunu koruduğunda. Fedakarlık sevginin kanıtı değildir. Kendini terk etmektir. Ve bu terk edişte kimliğini kaybedersin. Çünkü sevilmek, kabul edilmek, tanınmak için kim olduğunu feda etmene gerek yok. Sen yeterlisin. Sen eksiksizsin. Sen tam bir insansın, olduğun gibi. Ve bu tamlık içinde gerçek huzuru bulursun. Ama bazı insanlar senin huzur içinde yaşamanı istemezler. Senin borçlu hissetmeni isterler. Bunu yapmazsan, ben acı çekeceğim. Bu cümle bir bıçaktır. Ve derin keser.
Çünkü sen kimsin ki acı çeken birine yardım etmeyi reddedebilirsin? Sen kimsin ki başkalarının acısına sırtını dönebilirsin? Ve böylece, bir kez daha, kendini kapana kısılmış bulursun. Suçluluk ve yükümlülük ağında kapana kısılmış. Farkında olmadan, senin de örmeye yardım ettiğin bir ağda. Ama, başkasının acısı gerçekten senin sorumluluğunda mı? Çevrenizdeki tüm acıyı hafifletme gücüne veya görevine sahip misiniz? Gerçek acıdır ama söylenmesi gerekir. Kimseyi kurtaramazsınız. Dünyanın acısını iyileştiremezsiniz. Ve daha da önemlisi, sizin olmayan bir şeyin suçluluğunu taşımak zorunda değilsiniz. Bu bağlamda suçluluk, bir sevgi duygusu değildir. Bir kontrol duygusudur. Başkalarını yakınınızda tutma ihtiyacından doğan ince bir mekanizmadır. Başkalarını bağımlı tutma ihtiyacından. Carl Jung, suçluluk, değişmek istemeyenlerin kullandığı bir araçtır derdi. Ve suçluluk sizi yerinde tutmak için kullanıldığında, ortada bir bağ yoktur. Duygusal bir tutsaklık vardır. Ama gerçek bağ, özgürlük olan yerde vardır. Saygı olan yerde. Boşluk olan yerde. Suçluluk bir köprü değildir. Zincirdir. Ve bu zincirde özgürlüğünüzü kaybedersiniz. Gerçek özünüzü kaybedersiniz. Çünkü sevilmek, kabul edilmek, tanınmak için suçluluk taşımak zorunda değilsiniz. Siz yeterlisiniz. Siz eksiksizsiniz. Siz değerlisiniz, tam da olduğunuz gibi. Ve belki de bu yüzden, bazı insanlar sizin varlığınıza gereğinden fazla bağımlı hale gelirler. Gerçek aşk için değil, kendileriyle başa çıkma korkusundan dolayı. Ama biri size onsuz yapamayacağını söylediğinde, aşkından bahsetmiyor. Bağımlılığından bahsediyor. Sensiz yapamıyorum. Sözler tatlı bir şekilde söylenir. Yumuşak bir sesle. Görünürde sevgiyle. Ama sizin iyi bildiğiniz bir ağırlık taşırlar. Çünkü biri bunu her söylediğinde görünmez bir bağ oluşturur. Zamanla zincir haline gelen bir bağ. Ve farkına vardığınızda çoktan kapana kısılmışsınızdır. Beklentilere kapana kısılmış. Yükümlülüklere kapana kısılmış. Sonsuz bir döngüye kapana kısılmış. Ama bu bağımlılık adil mi? Sağlıklı mı? Sizi, diğerinin işleyebilmesi için vazgeçilmez kıldıklarında, bu gerçekten aşk mıdır? Cevap hayırdır.
Gerçek şu ki, hepimiz tek başımıza yürümeyi öğrenmeliyiz. Ve bazen en büyük aşk eylemi kimseyi taşımak değildir. Bırakmaktır. Diğerinin kendi yolunu bulmasına izin vermektir. Çünkü bağımlılık sağlıklı bir bağ değildir. Korkudur. Yalnız kalma korkusu. Yeterli olmama korkusu. Sevilmeme korkusu. Ama gerçek aşk hapsetmez. Özgürleştirir. Ve önemli olmak için kimse için vazgeçilmez olmanıza gerek yoktur. Sadece bütün olmanız yeterlidir. Özgür. Kimsenin dayanağı olmak için doğmadınız. Kendi hayatınızı yaşamak için doğdunuz. Ve bu özgürlükte huzur ortaya çıkar. Kurtarıcı rolünden çıktığınızda gelen huzur. Ve insan rolüne geri döndüğünde. Sonuçta, onca zoraki evetten, onca vazgeçişten, onca hoşnut etmek için uykusuz gecelerden sonra, sonunda bir şeyi anlarsın. Hayır deme hakkın var. Dahası, hayır demek bencillik değildir. Kendine karşı sorumluluktur. Zihinsel sağlığına karşı, huzuruna karşı. Çünkü seni kendinden uzaklaştıran şeylere hayır dediğinde, gerçekten önemli olan şeylere evet diyorsun. Kendini yeniden bulmaya başlıyorsun. Bir araya gelmeye, yolda bıraktığın parçaları birleştirmeye ve yavaş yavaş kim olduğunu hatırlamaya başlıyorsun. Kendine bakmanın lüks değil, ihtiyaç olduğunu anlıyorsun. Ve ancak bütün olduğunda biriyle birlikte yürüyebilirsin. Kurtarmak için değil, düzeltmek için değil, yan yana yürümek için. Ve bu gerçek ve bütünlük içindeki yürüyüşte şunu keşfedersin. Duygusal özgürlük dünyayı memnun etmekten gelmez. Nihayetinde kim olduğunu onurlandırmaktan gelir. Bu içerik sana hitap ettiyse, yorumlarda paylaş. Bu 5 beklentiden hangisini günlük hayatında en çok hissediyorsun? Ve bu iyileşme ve duygusal farkındalık sürecine devam etmek istiyorsanız, kanala abone olun. Burada, kimsenin söylemediği şeyleri söylüyoruz ve hissettiklerinize isim veriyoruz.